Merhaba arkadaşlar. Bu hafta AGİS'te yapmış olduğumuz deneme sınavının sorularının çözümünü yapacağız. Hep birlikte dinleyelim. Umarım faydalı olur. Serkan arkadaşını görünce aşağıdakilerden hangisini demesi uygun olur? Arkadaşının dedesinin vefat ettiğini öğrenen Serkan, arkadaşına destek olmak için arkadaşının yanına gitmiştir. Allah hayırlı etsin, başın sağ olsun, Allah mutlu mesut etsin, Allah şifa versin. Arkadaşlar, yakınının vefat ettiğini öğrendiğimiz bir arkadaşımıza başın sağ olsun deriz. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır. İkinci soruya geldiğimizde evrenin yaratılmasıyla ilgili hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır? Allah evreni ve içindekileri yaratandır. Evrenin yaratılmasıyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de bilgiler vardır. Allah insanı özenle yaratmıştır. Evren düzen içerisinde yaratılmamıştır. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz'in hadislerinde birçok e, zaten ünitemizde de gördüğümüz üzere Allah evreni bir düzen içerisinde yaratmıştır. Dolayısıyla <clears throat> Hakan'ın vermiş olduğu cevap yanlıştır ve D seçeneği doğru şıkkımızdır arkadaşlar. Sıla'nın anlattığı vakit aşağıdakilerden hangisidir? Oruç tutacağım zaman, gece uyumak için yattığım zaman annem beni uyandırdı ve yemek yedik. Güneş doğmadan önce yeme ve içmeyi bıraktık. Arkadaşlar, burada Sıla'nın bahsettiği vakit oruç tutmak için gece kalkıp yemek yediğimiz zaman, yani sahur vaktinden bahsetmektedir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Yukarıda verilen öğrencilerden hangileri sosyal medya kullanırken yanlış davranış sergilemektedir? Sosyal medyada arkadaşlarıma sormadan fotoğrafını paylaşırım. Arkadaşlar, her kim olursa olsun bir başkasının fotoğrafı ona danışmadan, sormadan paylaşılmaz. Dolayısıyla Yusuf'un vermiş olduğu cevap burada yanlıştır arkadaşlar. Sosyal medya hesabımda özel bilgilerimi paylaşmam. Bu doğru bir davranıştır. Sosyal medya kullan, sosyal medyada kullandığım kelimelerimi özenle seçerim. Sosyal medya keyifli zaman geçirmek, insanlarla dalga geçmek için vardır. Başak da yanlış bir şey söylemiştir. Çünkü arkadaşlar sosyal medya bir başkasıyla dalga geçmek için değildir arkadaşlar. Dolayısıyla Yusuf ve Başak'ın vermiş olduğu cevaplar yanlıştır ve C şıkkı, C seçeneği bizim doğru cevabımızdır. Yanlış cevap verenler Yusuf ve Başak'tır. Beşinci soruda verilen ayette altı çizili ifade aşağıdaki kelimelerden hangisi ile aynı anlamdadır? Arkadaşlar bizim için önemli olan sadece şu altı çizgili olan ifadedir. Diğerlerini de yine okuyalım. Hazreti Lokman Aleyhisselam, yavrum Allah'a ortak koşma çünkü ortak koşmak elbette büyük bir zulümdür. Arkadaşlar bu altı çizili olan bölüm, yani Allah'a ortak koşma dediğinde Hazreti Lokman Tevhid inancından bahsetmektedir. Yani Allah'ın eşinin ve benzerinin olamayacağını, Allah'ın hiçbir benzerinin, hiçbir ortağının olmayacağından bahseder. Bu da arkadaşlar tevhid inancıdır. Yani İslam dininin de benimsemiş olduğu tevhid inancıdır arkadaşlar. Evet, bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. Ali'nin annesinin sonradan, sonradan tuttuğu bu oruca ne ad verilir? Ali, annem hamile olduğu için Ramazan ayında oruç tutmadı. Fakat kardeşim doğduktan sonra annem Ramazan'da tutamadığı orucu sonraki aylarda tuttu. Arkadaşlar, bir insan özüründen dolayı Ramazan ayında tutama, tutamazsa oruç, bunu sonradan telafi etmesine kaza orucu diyoruz. Yani burada Ali'nin annesinin tutmuş olduğu oruç da kaza orucudur. Yani C seçeneğidir arkadaşlar. Peygamberimizin bu sözünü aşağıdakilerden hangisi destekler niteliktedir? Her kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun kıyamette bir ayıbını örter. Kusurları örtmede gece gibi ol. Arkadaşlar, A seçeneğinde verilen cümle Peygamber Efendimizin bu hadisini desteklemiştir. Yani kusurları örtmekte gece gibi ol. Bir kimsenin ayıbını ört, ifşa etme diyoruz arkadaşlar. Sekizinci soruda Zehra toplumda aşağıdakilerden hangisiyle karşılaşır? Zehra nezaket kurallarına uymayan, arkadaşlarına kaba davranan, onları küçümseyen, hatta arkadaşlarından nefret eden birisidir. Arkadaşlar, bir arkadaşımız bize kaba saba davrandığında, ondan sonra bizi küçümser davranışlarda bulunduğunda biz de ister istemez onu dışlarız. Hani ondan uzak durmak isteriz. Ve bu Zehra'nın da burada karşılaşacak olduğu durum insanlar tarafından dışlanmasıdır arkadaşlar. Ne arkadaşları tarafından sevilir, ne derslerinde başarılı olur, ne de komşularıyla ilişkisi iyi, iyi olur. Zaten bizler için de böyledir ya. O yüzden e, bir başkası nezaket kurallarına uymaya dikkat ederiz. Arkadaşlarımıza kaba davranmamamız gerektiğini biliriz ve buna dikkat ederiz. Onları küçümsemekten uzak dururuz. Yani daha samimi bir ortam oluşturmak için nezaket kurallarına dikkat ederiz. Ki insanlar tarafından hani dışlanmak yerine insanlarla aramızdaki diyaloğun daha iyi olması için arkadaşlar bunu yaparız. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Ebru namazda oturduğu zaman İhlas suresi yerine hangi sureyi okumalıdır? Ebru namaz kılarken oturduğu zaman İhlas suresini okumuştur. Fakat okuduğu surede hata olduğunu fark etmiştir. Arkadaşlar, biz hangi namazı kılarsak kılalım, namazda oturuşa geçtiğimiz zaman, namazda oturduğumuz zaman herhangi bir sure okumayız. Sadece ve sadece tahiyyat duasını okuruz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir.
Yukarıda verilen hadiste boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Mübarek nokta nokta ayı size geldi. Yüce Allah size oruç tutmayı farz kıldı. Arkadaşlar bizim için farz olan oruç hangi oruçtu? Ramazan ayında tutulan Ramazan orucu bizim için farzdı. Zaten biz burayı gördüğümüzde e, bizden ne istediğini az çok anlamış olduk. Ama yine devam edelim. Bu ayda sema yani cennet kapıları açılır, cehennem kapıları ise kapanır. Arkadaşlar dolayısıyla A seçeneğindeki Ramazan ayı bizden istenilen cevaptır. Boş noktalı yere gelecek olan cevaptır arkadaşlar. Arkadaşlar bu burada videomuz sona ermiştir. Umarım sizler için de faydalı olur.